Merhabalar sevgili balık burçları. Artık e, haftalık yorumlarda karşınızda olacağım. Çok fazla burç yorumu istiyorum, burç yorumu seviyorum, burç yorumu gelmiyor mu, geliyor mu sorularınızla e, karşılaştım. Cevap vermesem tek tek hepsini okuyorum arkadaşlar, merak etmeyin. E, kendimi daha da zora soktum. Haftalık burç yorumlarına <laughs> karar verdim. Aylık yorumlar yerine e, haftalık, her pazar inşallah nasipse e, haftalık yorumlarımı buraya yüklemiş olacağım. Sizi de bir de böyle bütün uzun videoda yormayacağım. Onu da emin değilim, değiştirebilirim bu kararı ama şimdilik böyle yapacağım. Şimdi bu hafta nasıl bir hafta sizin için? Aslında güzel bir hafta bir yandan. Çünkü Mars, Uranüs, Kuzey Ay düğümü sizin sevdiğiniz bir evde, üçüncü evde size güzel bir açısı var. E, Venüs de aynı şekilde beşinci evde. E, bir tek burada Güneşimiz var Aslan Burcu'nda altıncı evde. Fakat burada da bir yeni ay oldu. Bu hafta yeni ayın etkisi altında olduğumuz, ilk dördün fazını deneyimleyeceğimiz bir hafta. İlk dördün fazını Akrep Burcu'nda deneyimleyeceğiz. Siz dokuzuncu evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani Akrep Burcu olduğu için bunu söylüyorum. Sanki bu hafta bakın ani şekilde bir şeylerin farkına varmak. Bakın bu ani şeyler sizin için söylüyorum. Üçüncü evinizde olacak çünkü. Ani şeyler iletişim, yakın çevre, kardeşler, ani yolculuklar, imzalar, haberler olabilir. Neyse artık bu ani e, karşılaştığınız şeyler, siz de akabinde bir değerlendirmeye alacaksınız bakın. Yani evet, işte atıyorum iş haberi geldi. Atıyorum işte kardeşinden şöyle bir haber geldi. Bir anda yolculuk haberi geldi. Bir anda işte şöyle bir insan tanıştım vesaire vesaire. Siz de bunu değerlendirip bir şeyleri eleyerek, bir şeyleri bırakarak, size hizmet etmeyen ne varsa bırakarak daha güçlü bir şekilde e, adım atmak isteyeceksiniz ve öyle yaparsanız da gayet iyi olacaktır. E, çünkü bu hafta e, güçlü bir dönüşüm, güçlü bir başlangıç için gayet güzel bir hafta. Yeter ki size uygun olmayan ne varsa fark ederek dönüştürüp bırakmasını bilin e, diyebilirim. Onun dışında yakın çevreden destek almak, bazılarınız için kalbiniz boşsa bir aşk, e, flört, yeni tanışıklıklar e, gündeme gelebilir bu hafta. Onun dışında bilinçaltı konularında dönüşüm e, gerektiren şeyler yaşayabilirsiniz. Yani biraz böyle kendi korkularınızla yüzleşmek, kendi kaygılarınızla yüzleşmek, ondan sonra bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz bu süreçte. E, sosyal çevre konusunda, aşk konusunda, çocuklarla ilgili konularda ve para konusunda gayet güzel destekleyici etkiler altında olacaksınız. dört Ağustos sonrasında Merkür sizin karşıt burcunuza, Başak Burcu'na geçiyor. Yani sosyal iletişim had safhada, yeni insanlarla tanışmak had safhada, e, ilişkilerde böyle işte e, ortaklaşa kararlar vermek, fikir alışverişinde bulunmak, imzalar atmak, görüşmek, konuşmak sizin için ön planda olacak. E, bu dönemde tabii ki Güneş'in hala altıncı evinizde olması bana şu uyarı da yaptırıyor. Sağlığa dikkat etmeniz gerekiyor. Halen devam ediyor. Evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda hayali bir iyimserlik içerisinde bakın olabilirsiniz. O yüzden e, temkinli olun ve dikkatli olun.
Yani bir şeyleri doğru değerlendirin. E, yüzleşmeniz gereken şeyler varsa korkmadan yüzleşin. Ona göre sağduyulu kararlar verin. Aslında gezegenler bakın destek oluyor size. E, Mars size destek, Venüs size de çok güzel bir destek oluyor. Ondan sonra Merkür de bir anlamda destek olacak bakın size Başak Burcu'na geçerek. O yüzden bu destekleri e, unutmayın, göz ardı etmeyin. Doğru değerlendirmek, temkinli olmak önemli. E, parasal konularda şanslısınız, aşk ve ilişkilerde şanslısınız. Yeter ki siz bu korkularınızdan, kaygılarınızdan arının, mantıklı bir şekilde kendinize en uygun kararları verin. Bunu yapmanız için de e, şey gerekiyor. Biraz bilinçaltı konularına eğilmeniz gerekebilir. E, bunları değerlendirmek için. Evet, bu kadar. Bu haftalık yorumlar. Sevgiler diliyorum.